Merhaba, bu videomuzda StoryboardThat'in arayüzünü hep birlikte inceleyeceğiz. StoryboardThat, dijital hikayeler oluşturabileceğimiz bir Web 2.0 aracıdır. Storyboardthat.com adresine giriş yaptıktan sonra açılan ekranda ilk olarak sayfanın en üstünde yer alan menüyü hep birlikte inceleyelim. Resources seçeneğinde öğretmenler için uygulama hakkında kaynak olabilecek bilgiler paylaşılmış. Pricing seçeneğinde ise uygulamanın ücretli sürümü hakkında fiyatlandırma bilgisi yer alıyor. Create a Storyboard dediğinde ise direkt olarak hikayemizi oluşturmaya başlayabiliriz. Ancak oluşturduğumuz hikayeyi kaydetmemiz için hesabımıza giriş yapmamız gerekiyor. My Storyboard seçeneğinin altındaysa hesaba giriş yaptıktan sonra daha önceden yapmış olduğum hikayeleri görebiliriz. Sayfanın sağ üst köşesinde ise kayıt olma ve hesaba giriş yapma gibi seçenekler yer alıyor. Sayfayı inceleyecek olursak eğer, uygulamayı satın almamız için gerekli bilgilere yer verilmiş. Şimdi uygulamaya kayıt olmak için Register butonuna tıklayalım. Açılan ekranda kayıt olmak için pek çok farklı seçenek mevcut. Başka bir hesapla kayıt olmak istiyorsanız manuel olarak da giriş yapabilirsiniz. Kayıt olup uygulamaya giriş yaptığımızda bir pencere açılıyor. Bu kutucuğa hikayenizin ismini yazarak ilk hikayenizi oluşturmaya başlayabilirsiniz. Sayfayı inceleyecek olursak, sayfanın üstünde yer alan menüde hikayeye koyabileceğimiz karakterleri, nesneleri, konuşma balonlarını, şekilleri, infografikleri, ikonları görebilirsiniz. Burada yer almayan bir nesneyi eklemek içinse uygulamanın ücretli sürümüne sahip olmamız gerekiyor. Ekranın sol tarafında hikayemizin sayfalarını görebilirsiniz. Ücretsiz sürümünü kullandığımız için sadece 3 sayfamız bulunuyor. Ekranın sağ tarafındaki menüyü inceleyecek olursak, Layout seçeneği bizim hikaye sayfamızın düzenini değiştireceğimiz bölüm. Fakat burada düzenleme yapabilmemiz için uygulamanın ücretli sürümünü satın almamız gerekiyor. Add Delete Cell seçeneğini kullanabilmemiz için yine uygulamanın ücretli sürümüne sahip olmamız gerekiyor. Move Cell ile sayfalar arasında yer değişikliği yapabiliriz. Copy Cell ile bir sayfanın kopyasını çıkartabilirsiniz. Advanced seçeneği ile sayfamıza ızgara çizgileri koyabiliriz. Yine aynı yerden bu çizgileri kaldırabiliriz. Full Screen ile çalışma ekranımızı büyütebiliriz. Aşağıda yer alan 3 seçenek ile ekranın sağ ve sol tarafında bulunan menülerin görünümünü düzenleyebiliriz. Örneğin ilk seçeneğimiz ile sol tarafta bulunan sayfaları kaldırabiliriz. Diğer bir seçenek ile de ekranın sağındaki menüyü en alta alabiliriz. Bu videomuzda StoryboardThat'in arayüzünü hep birlikte inceledik. Bir sonraki videomuzda bu uygulama ile hikaye nasıl oluşturulur onu göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.